Biz Karadenizliyiz. İlk tayinim de benim Karadeniz'e çıkmıştı, Trabzon'a çıkmıştı. Oradakilerin hepsine Allah selamet versin. Büyüklerimin ellerinden, küçüklerimin de gözlerinden öperim. Şimdi orada caminin ben ikinci imamıydım. Yani benden evvel bir imam gelmiş, görev yapmış. 6 ay. Ondan sonra biz oraya atanmışız. Biz gidince de 3 kişi sürekli cemaatimiz. Ama tabii 60'lı yaşlarda böyle dini bilgileri de belli seviyelerde. Onların da böyle yılın belli dönemlerinde yaylalara giderler. Ve 24 saat kadar yol sürdüğü için yolda bir yerde durup dinlenmeleri gerekiyor. Ben de onlara bir gün vaaz ederken dedim ki yani siz o yolu çekiyorsunuz. Belki su bulamayabilirsiniz veya az su bulursunuz. Abdestin sadece farzlarını yapabilirsiniz. Hani ağza su vermek, buruna su vermek, bunlar abdestin sünneti ya. Veyahut da diğer uzuvları üçer defa yıkamak, bunlar sünnet ya. Yani birer kere yaparsın. Abdestin sadece farzlarını yaparsın. Abdest almış olursun. Çok sıkışırsanız da eğer bir sıkıntı olursa sünnetleri terk edebilirsiniz dedim. Yani sadece farzlardan mesul olduğumuz için. Oradan birisi tabii çok cemaat kalabalıktı. Osman abi, Allah selamet versin. Hocam dedi ya, sen dedi ha buraya geleli dedi. Ha bu namaz işi kolayladı biraz dedi. <laughs> Böyle bir anımız olmuştu yani. <laughs>